Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dandy Man oynayacağım. Evet, açılsın geliyorum birazcık. Ben bunu ikinci kez çekiyorum. Evet, ilkinde birazcık fail oldu. Hemen açılmamıştı, şimdi hemen açıldı lan. Yok yok, istemez kardeşim. Bir git bir git lan, bir git. Hayır. Stüdyo yok. Arkadaşlar güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. Oyunda kendi karakterinizi bile yapabiliyorsunuz. İsmini koyabiliyorsunuz. Fotoğraf bile çekebiliyorsunuz karakterinizin fotoğrafını. Kıyafet de giydirebiliyorsunuz. Evet. Ben bunu seslendirmeli oynayayım, evet. <laughs> Seslendirme yaparak doksan dokuz yapayım. <laughs> Yaşlı den. <laughs> Yap yaşlı doksan dokuz yaşında emekli oluyor. <laughs> Kaç bölüm oynayayım? Şimdi bunun alıştırması var. Bir bir oynatıyor ama süresi de var. Bir bölüm oynayalım, sonra böyle kostüm aldığımız bir tane yarışma tarzı bir şey var, mücadele. Onu oynayalım. Giriş bir tarihi kentte ben. Evet. Hikaye şey. Kralın askerleri böyle köylere işkence çekiyor. Çektiriyorlar. Neyse. Evet. Seslendirme gerektiği yerde seslendirmemizi de yaparız. Gideyim. Zıplayayım abi. Para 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 para. Bir lira. Bir kuruş. <laughs> Öldüreyim seni ben bir. Suya değersek canımız gidiyor. On can gidiyor. Adamı suya attım. Ne yapıyorsun lan bana? Evet. Öldüreyim. Kayıt yeri. Tamam, biliyoruz kayıt yeri. Evet, gidelim. Ha, arkadaşlar silahlar var oyunda. Silahları da yükseltip görünüşlerini değiştirebiliyoruz. Mesela on tane geliyorsa on beş tane de gelebiliyor yani yükseltme yapınca. La bir dur her. Ya bir ölmedin sen de ya. Evet.
Gidelim. Paraları alalım. Bakayım şu. Bir anda adam da çıkabiliyor. Aa, bakın altta bir şey de var. Yerde var. Evet. Ay ya. Şunu kır. Şunu da kır. Bundan para falan çıkıyor. Arkadaşlar böyle altınlı böyle siyahlı var. Onlardan da silah filan çıkıyor o parti. Ne yapıyorsun lan Geltoş? Keltoş. Keltoş. Evet, bunları diyordum. Böyle yemek de çıkıyor. Yemek can veriyor. Az önce gördünüz. Gördüğümüz ne? Gördüm. Gördünüz mü bilmiyorum. Ama görmüşsünüzdür. Neyse. Ha. Oyunda şöyle yemekler var. Tavuk var. Ta- bir tane tavuk budu var. Elma var. Bir de büsbütün tavuk var. Büsbütün tavuk, tavuk en iyisi. En çok can veren. Oyunda dükkanlar da var. Evet. Bir anda karşınıza dükkan çıkıyor. Oradan da yemek filan alabiliyorsunuz. Yemek veriyor, silah veriyor, bir de can veriyor. Mesela canınızı fullen bir şey var. O dükkanda iki yüz altın. Evet. Ne diyor lan? Onlar kayboldu. Köyler biz kayboldu. Tamam diyor. Ve gidiyor. Evet. Giriş bir tamamlandı falan filan. Devam et. Ne oldu lan? La reklam. Kafa. Evet. Oyunda böyle başarıda sandıklar var. Ve boss robotlar var. Şöyle dev robot gördünüz ya. Onlar boss. Onları yeniyorsunuz. yedi yüz elli altın verdi. Güzel. Altınlarla kıyafet alabiliyorsunuz. Başka güçlendirme yapıyorsunuz. Bakın şimdi zaten gösteriyor. Yükselteyim. Gelişmiş combo. Bakalım ne yapıyor. Ha ya. Küt. Küt küt. Ama güzel. Evet, şimdi ikinci bölüm. Şu alıştırmaya bir geçelim. Sonra video biter. Aynen, videoyu bitir. Ben man. Haya diye ayağını uzatmış vuruyor. Tekme atıyor. Açıl lan. Heh. Giriş iki. Gücü... Okuyamadım ki. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada? Haya aya al. Bizim böyle ninjalarımız var. Onlar da iyi. Evet. Aha silah. Al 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 al. Üç tane attım. Üç tane şurada. Pompalı almış shotgun. Git lan. Sana nanik.
Evet. Şimdi alalım bu paraları. Aa, gizli nesne. Ben onu bir alayım abi. Su can götürüyor. Hop. İki kez canım gitti. Gel lan. Böyle öldüreyim. Silahla bazuka falan var. Bazuka, şuriken, bir de iki tane, bir tane keleş var. Diğeri de böyle değişik bir tane tarama. Ha bu. Diğeri de bu. İki tane şey var. Neydi onun adı? Bazuka var. Bir tanesi değişik, diğeri de <laughs> değişik. Git lan. Hayya. Ninja mısın lan bu? Bu dövüşçü. Neden şuriken var? Jackie Chan izleyen dövüşçü. <laughs> Jackie Chan izleyen dendime. Aa, dükkan dediğimde bu. Bakalım. Bak. Duvara vurdu lan kaf şeyi. Böyle elini. Bakın böyle silah falan alabiliyoruz. Aha bazuka. En sevdiğim. Aa, aa kaçtı. Şuna bak. Lan. Boşuna iki mermi gitti. Oo, ordu var lan burada. Selam. Oo. Ben seni bir atayım şuraya. Hiç uğraşmadım bile. Bir aldım attım. Al sana, al sana. Oo kalkanlı. Al sana. Hiç yemiyor lan. Aha. Ha, alın lan. Abi yardım et abi. Kalkanlı var. Bizi, bizi dövüyor. Ne? Kalkanlı mı? Kalkan. Kalkanlı mı? Girişik tamamlandı. Bunları geçsen. Devam et. Rekor. Devam et. Aç. Ne oldu? Ya. İnternet kapalı reklam çıkıyor. La la tutturamıyorum. Evet. İnterneti kapatmamışım ben diyorum niye reklam. <coughs> Evet. Şimdi bir tane daha sandık açalım. iki yüz elli altın tamam. Hayır, henüz emin değilim. Henüz emin değilim. Evet değilim. Çünkü hiç, hiç yapmayacağım. Neyse yükseltelim. Aldığımız parayla. Evet, bunda kalkanları öld- böyle öldürebiliyoruz. Ultim vardı.
Evet. Son bölüm. Bunda robot çıkıyor. Son alıştırma. Bu bölümden sonra videoyu kapatıyorum. Macera da var. Bu alıştırma. O birisi böyle şey macera böyle şey hikayesi var aynı. Yükleniyor. Yüklensin bakalım. Yürüyüşücü aksiyona atılır. Tamam atılalım. Aha. Gel lan. Gel lan, seni öldüreceğim. Onları öldürdüm, seni de öldüreceğim. He, öldürürsen. Evet öldü. Tabi öldürdü. Evet şu an kim öldürdü anladık. Allah. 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 Evet. Hop bam bam bam. Üç tane vurdum lan. Üç, üç vuruşta gitti. Ben buraya ha gizli alan. Tamam. Gizli alanımızı da bulduk. Orası suymuş. Dereymiş orası, görmedim. Ya tamam, bana ne bundan ya? Bana ne abi? Evet. O dev robot. Haydi saldıralım. Bunlar herhalde ikisi kanka. Neyse. Evet, dış diye saldırdılar. Hayır, kaç. Kaç kaç kaç. Ha? Hayır. Ne oluyor lan? Ne oluyor burada? Bir bakayım. Hop hop. Oo. Allah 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 Allah. Ben bununla öl... Allah boşa gitti. Evet, bundan kurtulmanın yolu böyle. Bir dakika. Böyle şöyle zıplıyorsunuz. Sonra vurmuyor. Böyle zıplayın. Evet öldürdük. Gidelim. Ha, böyle parçalanırsın. Hayır. Dıp dıp dıp. Yeah, ta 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 ta. Düğün mü var lan? Niye silah patlatıyorsunuz? Şeytan da olur, yapmayın. Neyse. <laughs> Evet gidelim. Haydi. Hmm, bu da ne? Yenmişler ekipleri. Ekip şey gitmiş. Kralım şu kırmışlar robotu. Evet. Evet, şimdi alıştırma tamamlandı, yeter bu kadar. Evet, devam et. Sandığımızı da açalım. Ve videonun sonuna gel.
Evet. Hayır ya. Ben ben seviyorum da şey puan vermek istemiyorum. Tamam mı? Bana bu ne? Neyse ya, bana ne? Evet. Arkadaşlar ben kostümü alacağım. Sonra ana hikayemiz de var. Bu alıştırma zaten söylemiştim. Ana hikaye. Bir dakika, ana hikayeye gidelim. Evet. Şey var böyle kostüm alma şeyi var. Ben onu yapayım. Sonra karakterimi de onu aldıktan sonra karakterimizi de sizle beraber oluştururuz aynen. Hadi kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.